Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Bu arada yeni kartlarımla tanıştırayım size arkadaşlarım. Uzun zamandır birlikteydik bu kartlarımla ama yeni fal bakmaya karar verdik. Öyle hemen alıp bakılmıyor. Enerji alıp verme döngüsü çok önemli çünkü. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. <laughs> İlk kartımız Güneş kartı. Bu hafta valla hemen hemen herkese çıktı. Gerçekten zaten dönem olarak da öyle bir dönemdeyiz. Tekrar aydınlığa çıkacağımız bir dönem topluca olarak diyebilirim. Gerçekten bu haftaya özellikle tüm sorunlarınızdan arınarak, kurtularak gireceksiniz. Başta aşk ve iş hayatınız olmak üzere arkadaşlar karanlıktan çıkacaksınız. Bundan dolayı da çok mutlu ve huzurlu olacaksınız ki güneş kartını görmek zaten tünelin sonundaki ışığı, aydınlığı görmek gibidir. Problemleriniz ortadan kalkacak. Kendinizi daha enerjik, daha pozitif hissedeceksiniz. Her şey artık sizin için daha iyiye gitmeye başlayacak. Umut ışığınızı da tekrardan kazanacaksınız arkadaşlar. Ne kadar negatif kart varsa artık hanemizde hepsi etkisi azalacaktır, hatta yok olacaktır. Bunu da söylüyor güneş kartımız bize ve hayatınızda, süregelen yaşantınızda karanlığınıza, mutsuzluğunuza, negatifliğinize, enerjinize tekrardan güneş doğacak arkadaşlar. Şanssız döneminiz bitecek. Şanslı döneme gireceksiniz. Çok güzel haberler alabilirsiniz ki beyaz at bunun temsilidir. Bebek haberi bile alabilirsiniz. Arkadaki ayçiçekleri de özellikle yeni bir iş teklifi ve güzel bereketli haberler alacağınızı söylüyor. Zaten güneş kartımızda tüm sorunlarınızdan kurtulacağınızın altını çiziyor. Aşk hayatınızda da durum istemediğiniz gibi gidiyorsa ve sorunlarınız varsa bunlardan kurtulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Aşk acısı çekiyorsanız da hızlıca ilerleyeceksiniz, iyileşeceksiniz. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa, eşinizle aranızda sorunlar varsa, buzlar varsa bunlar da eriyecektir arkadaşlar. Para konusunda da şöyle söyleyeyim, borçlarınızdan kurtulacaksınız. Hatta parayla ilgili tüm sorunlarınızı kökünden hayatınızdan çıkartacaksınız. Maddi gelirinizin daha iyi elde edeceğiniz bir dönem olacak, bir hafta olacak sizin için de bunu da çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor.
Tılsım Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayatın size sunmuş olduğu avantajlardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor. Evet, her zaman her şey mümkün olmayabilir. Hayatımızda inişler çıkışlar olabilir ama bunu göz ardı etmemelisiniz. Ne gerekiyorsa, yapmanız gereken neyse yaşantınızda bunu yapın arkadaşlar. Bunu yaparken de sizin için daha akıllı, daha kolay ulaşılabilir yolları seçmeniz size başarıya daha hızlı bir şekilde götürecektir. Özellikle para konusunda çok güzel haberler alacaksınız. En sıkıştığınız anda bile bir elçi ya da bir arkadaşınız ya da biri tarafından size çok güzel haberler verilecek ve tüm sorunlarınızdan çözülecek. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ve bu kişi maddi durumu iyi bir arkadaş da olacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Değnek dörtlüsü hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Şöyle söyleyeyim, zaten kırmızı kurdelelerle bağlanmış 4 tane değneğe bereketlerimiz var arkadaşlar. Biz de hemen altında duruyoruz. Çok ama çok güzel haberler alacağız. Bu haberler böyle bizim pozitifliğimizi arttıracak, içe kapanıklığımızdan resmen kurtaracak arkadaşlar. İş, ev, aile gibi alanlarda da hedeflerimize, isteklerimize ulaşacağız. Bizim için olumsuz dönem bitecek, olumlu döneme başlayacağız. Özellikle sağlık sorunlarımızdan kurtulacağımız bir hafta olacak ve çok güzel mutluluklar ve kutlamalar yapacağız arkadaşlar. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişiyle evliliğe kadar giden bir yolunuz olacaktır. Her an evlilik teklifi alabilirsiniz ya da iş hayatınızda başarmanız gerektiğiniz düşündüğünüz olayları başaracaksınız. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bunun da kutlamasını yapacaksınız ama ne olursa olsun hayatınızda ön plana çıkacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bu yüzden bir an önce manevi gücünüzü sağlamanız gerekiyor ki Ermiş kartı da bize bunu söylüyor. İçinizde fırtınalar kopuyor. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Dış dünyayla tekrar bağlantılarınızı kapatmış durumdasınız ki alacağınız haberler sayesinde bunu tekrar kazanacaksınız ama bunu daha önce yapmanız lazım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ermiş kartının elindeki fenerin içindeki yıldız aydınlığın işaretidir, bilgeliğin işaretidir. Bu yüzden sadece ve sadece iç sesinize güvenmeniz lazım. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda kendi yolunuzu kendiniz çizmeniz gerekiyor. Hiç kimseyi dinlemiyorsunuz. Eşiniz, dostunuz, ahbabınız, kankanız, kardeşiniz, sadece ve sadece iç sesinize kulak verin. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda, özellikle evlilikle ilgili kararlarınız varsa arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli. Kendi doktorumuzun kendimiz olması gereken bir dönemdeyiz. Özellikle duygularımızı bastırmaktan vazgeçmemiz gerekiyor. Aklımızdaki kişiyle gerekirse bizim konuşmamız gerekiyor. Duygularımızı dile getirelim arkadaşlar. Partnerimize, eşimize, kızgınsanız kızgınlığınızı, öfkeliyseniz öfkenizi ama ne olursa olsun içinize atmamanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım.
Evet Balık burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanızda takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Ay kartımız arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Hem maddi hem manevi oh be deyip arkamıza yaslanacağız. Çünkü yıldız kartı yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecinin başlayacağını simgeliyor arkadaşlar. Tekrar canlanmaya başlıyoruz. Kaybolan enerjimizi yeniden kazanacağız ve umut dolu bir dönemin haberini, başlangıcını veriyor ki zaten güneş kartının üstüne geldi. Karanlığımıza, aydınlığımıza güneş doğacak ve tüm negatifliklerden kurtulacağız. Bu yüzden eskiye dair ne kadar acı, mutsuzluk, negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Dediğim gibi tarotun rahatlama kartlarındandır. Oh be diyeceğiz ve hem maddi hem manevi olacak bu bizim için. Bu yüzden arkadaşlar geçmişe bir set çekmemiz gerekiyor. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza bile getirmeyin. Yeni yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Korkularınızla ve kötü negatif enerjinizle vedalaşmanız kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Burada akıp giden sular mutluluk gözyaşınız olacaktır. Durumunuz ne olursa olsun arkadaşlar, aşk hayatınızda da rahatlamaya başlayacaksınız. Huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağınızı söylüyor kartımız bize. İçinizi dökmeniz lazım. Bu sizin için çok önemli. Aşk acısı çekiyorsanız da iyileşmeye başlayacaksınız. Dediğim gibi her konuda oh be diyeceksiniz. Vallahi ben de rahatladım, ne yalan söyleyeyim. Gelelim bir sonraki kartımıza. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Güç kartı. Arkadaşlar güç kartı yüzleşme kartıdır. Süregelen yaşantınızdaki herkesle ve her şeyle yüzleşeceksiniz. Aynı zamanda kendinizle ilgili çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını sonuna kadar açacaktır.
Burada çok önemli bir çizgi var. Ne çok bencil ne çok fedakar olmanız gerekiyor arkadaşlar. Tüm enerjinizle işinize yönlenmeniz, işinize dört elle sarılmanız gerektiğinin de altını çiziyor kartımız bize. Güç kartı aynı zamanda kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Bu yüzden aşk hayatınızda olumlu anlamda canlanmalar gerçekleşecektir. Eski bir dost hayatınıza girecek ve düşmanlarınızı etkisiz hale de getireceksiniz. Güç kartı bize bunu da söylüyor. Aynı zamanda aşk hayatınızda partnerinizle konuşamadığınız ne kadar konu varsa hepsini konuşma fırsatı bulacaksınız. Geçmişten bugüne gelen tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Hepsi tatlıya bağlanacak ama bizim için önemli olan gelecek. Gelecekle ilgili sorunlarınız varsa bunları ötelemeden cevabını almak ya da cevabını vermek gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde altında çığ gibi kalırız. Bunu da söyleyeyim size. İş hayatınızda da yüzleşeceğiniz insanlar olacak. Bunlar daha önce kuyunuzu kazmak isteyen insanlar olmuştur. Bu yüzden yüreğinizde, aklınızda ne varsa dilinizde de bu olsun. Gelelim bir sonraki kartımıza. Ölüm kartı. Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı hayır, dönmeyecek. Dönmemesi sizin için daha iyi. Hayatınızda hem ön plana çıkacağınız hem de evliliğe kadar gideceğin bir yolunuz olacağını söylüyor yeni birinin hayatınıza girmesiyle. Ölüm kartı arkadaşlar siyah bir karttır, negatif bir karttır. Bize şunu söylüyor açık ve net olarak: kendimizle ilgili çok ama çok önemli bir sayfayı kapatıp yepyeni bir sayfa açacağız. Bu sayfayı kapatırken yıpranacağız, zorlanacağız, üzüleceğiz belki ama bu sayfayı kapatmak zorundayız. Bu iki sütun arasında doğan güneş bizim için özellikle yeni açacağımız sayfada yeni aşk, yeni iş, yeni imkanlar, yeni fırsatların temsilcisidir. Bu yüzden geçmişe unutup geçmişe sağlam bir set çekmemiz, geçmiştekileri bugüne taşımamamız ve bugünü geçmişle bağdaştırmamamız gerekiyor. Tamamen geleceğe odaklanalım ki ölüm kartı da en karanlık gecede bile güneşin doğacağını unutmayın diyor arkadaşlar. Yine de sağlık sorunlarınız varsa, çevrenizde sağlık sorunları yaşayan eşiniz, dostunuz varsa ötelememelerinin de altını çizmenizi söylüyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek sekizlisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Beklediğiniz haberler yolda. Ama değnek sekizlisi özellikle bir karar verdiyseniz bunun sonucunu ya da beklediğiniz haberlerin sonucunun olumlu mu olumsuz mu olduğunu söylemiyor. Sadece olumlu bir davranış biçimi sergilemeniz gerektiğinin altını çiziyor. Gelecekte sürprizler sizi bekliyor arkadaşlar. Aynı zamanda karşılaşacağınız olaylar her ne olursa olsun Şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergilemeniz ve olayları nasıl olumlu yöne çeviririm diye düşünmeniz gerektiğini de söylüyor beklediğiniz haberler doğrultusunda. Aşk hayatınızda özellikle içinizi kemiren olaylar varsa bu haberleri en kısa sürede alacaksınız ve manevi gücünüzü tekrar kazanacaksınız. Ama ölüm kartından sonra geldiği için söylüyorum. Ex partner dönmek isteyebilir ama dediğim gibi dönmemesi belki sizin için en iyisi olacaktır. Evet Balık burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların aşk yorumunu yapıyorum. Sadece bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.